Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosu oldukça önemli. Çünkü arkadaşlar StarkNet airdrop'u için, STRK token airdrop'u için yapılması gereken her şey bu videoda. Ne eksik ne fazlası var arkadaşlar. Yani bu videodaki her şeyi yaparsanız olası bir STRK token airdrop'undan Starknet'in airdrop'una hak kazanacaksınız. Çünkü ekosistemdeki kullanılabilir işlevsel tüm uygulamaları hep beraber kullanacağız. Daha önce videolarım vardı evet Starknet ile ilgili ama yeni app'ler eklendi ve ben de size en güncel haliyle tüm app'leri göstereceğim. Hep beraber işlemler atacağız ve arkadaşlar onlarca kontrat kasacağız. Biliyorsunuz kontrat sayısı ne kadar fazlaysa airdrop'a hak kazanma olasılığı o kadar yüksek. Biz de zaten onlarca app'le, onlarca uygulamayla etkileşim içerisine gireceğiz ve böylelikle arkadaşlar işlem sayımız da artacak, kontrat sayısı da artacak. Farklı uygulamalar kullandığımız için çeşitlilik de artacak. Yani sibil olmayacağız. Şimdi arkadaşlar neden Starknet'ten airdrop bekliyorum derseniz öncelikle şöyle bakalım. Şu an görmüş olduğunuz gibi Starknet 282 milyon dolar topladı. Bu direkt olarak Starknet'e gitti. Yani yatırım olarak Starknet'e 282 milyon dolar yatırım yaptılar. Tabii ki bu size belki de az gelebilir ama Starknet'in arkasındaki şirket Starkware şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 8 milyar dolarlık bir değerlemeye sahip oldu. Ve zaten yatırımcıları anlatmaya bile gerek yok. Coinbase'den Paradigm'a kadar birçok yatırımcı da mevcut. Yani 8 milyar dolarlık bir değerlemeye sahip şirket tarafından Starknet yapılıyor ve tahmin edeceğiniz gibi de arkadaşlar Starknet airdrop'u da o denli büyük olacaktır. Yani bu videoyu izliyorsanız kesinlikle ertelemeyin. Starknet cüzdanınız yoksa gidin Starknet cüzdanı olan Argent veya Braavos'u indirin. Linkleri açıklamaya bırakacağım. Cüzdanınızı kurun. Ben şu an Argent cüzdanla size göstereceğim. Argent X cüzdanla göstereceğim. Ve tüm işlemlere başlayacağız arkadaşlar. Cüzdanınızı indirdikten sonra geliyorsunuz Starkgate'e. Starkgate üzerinden arkadaşlar Starknet ağına yani Braavos ve Argent X cüzdanlarımıza para atacağız. Para atmak için geliyorsunuz MetaMask'e. MetaMask cüzdanınızdan Ethereum ağına para atıyorsunuz. Bu parayı direkt olarak borsalardan atabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra geliyorsunuz Connect Wallet'a tıklıyorsunuz. Ardından Get Started, ardından MetaMask'i seçiyorsunuz. MetaMask'i seçtikten sonra arkadaşlar para attığımız Ethereum ağını seçiyoruz. Zaten kendisi bize seçtirtiyor. Tıkladım görmüş olduğunuz gibi.
Hemen ağı değiştir diyerek Ethereum Mainnet'e geçiyorum. Ardından para yatmak istediğim Starknet cüzdanını da bağlamam gerekiyor. Hemen geliyorum, Starknet cüzdanımı bağlıyorum. Bende Argentex vardı. Siz dilerseniz Braavos'u da indirip kurabilirsiniz. Aynı, kesinlikle herhangi bir farklılıkları yok. Geldim Argentex'e bastım ve bağlandım arkadaşlar. Şimdi bağlandıktan sonra gelip işlemlerimizi yapabiliyoruz. Ne kadarlık Ethereum'u geçirmek istiyorsanız geliyorsunuz, buraya yazıyorsunuz. Buraya yazdıktan sonra arkadaşlar transfer diyerek Ethereum'larınızı Starknet ağına geçirebilirsiniz. Zaten ben Starknet ağına geçirmiştim arkadaşlar. Direkt olarak ben devam edeceğim. Siz bu işlemi yaptıktan sonra yaklaşık 10 dakika içerisinde Ethereum'larınız Starknet ağına geçiyor. Bu sizin ilk işleminiz değilse, yani daha önce de Starkgate'i kullandıysanız, Starknet'in kendi köprüsü olan Starkgate'i daha önce kullandıysanız sürekli kullanıp da daha yüksek para ödemenin manası yok. Arkadaşlar gidin Orbiter'a veya Owlto'ya gidin. Ben zaten Owlto üzerinden işlemlerimi yapmıştım. Gidin direkt olarak Owlto'ya arkadaşlar en düşük işlem ücretleriyle Starknet ağına paranızı geçirin. Benim Zora ağında param vardı, onu Starknet ağına geçirdim. Şimdi videoya devam edebiliriz arkadaşlar. Cüzdanımızı fonladıktan sonra, Starknet cüzdanlarımızı fonladıktan sonra hadi gelin ilk uygulamayla başlayalım. İlk uygulamamız 10K Swap. 10K Swap bir swap uygulaması. Yani arkadaşlar burada Ethereum'larımızı, aktarmış olduğumuz Ethereum'larımızı USDC, DAI, Wrapped Bitcoin, USDT'ye dönüştürebiliyoruz. Gelin buradan swap atın. Yani ilk olarak 10K Swap'i kullanalım arkadaşlar. Ben geliyorum göstermelik olarak bir miktar swap atacağım. 0.005 Ethereum'u arkadaşlar DAI'ye dönüştüreceğim. Geldim DAI'yi seçiyorum. Ardından swap'e basıyorum. Tekrardan confirm'e basıyorum. Ve son olarak arkadaşlar confirm diyerek onaylıyorum. Görmüş olduğunuz gibi işlem gönderildi. Şimdi işlemimizin gerçekleşmesini bekliyoruz. Tabii ki arkadaşlar bu işlemleri GWE'yi düşükken yapın. Şöyle gaz ücretleri düşükken yapın. Şu an yine yüksek, 20'nin altına geçtiği vakit veya 15'in altına geçtiği vakit arkadaşlar işleminizi yapabilirsiniz. Ben size göstermek ve rehber olmak için arkadaşlar şu an yapıyorum. Siz GWE'lerin biraz daha düşmesini bekleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi DAI'ye dönüştürdüm. Siz dilerseniz DAI'yi de Ethereum'a dönüştürebilirsiniz. Diğer pariteler arasında da swap yapabilirsiniz. Benim amacım uygulamaları tanıtmak olduğu için tek işlem yapıp geçiyorum arkadaşlar. Tabii ki pool kısmı da var. Gelip likidite de ekleyebilirsiniz. Ama likidite ekleyecekseniz bence 10K Swap'e eklemeyin. Ekleyeceğiniz platformu göstereceğim. Oraya likidite eklersiniz. Likidite ekleyerek airdrop şansını da kazanırsınız.
Devam edelim, Avnu'ya geldik arkadaşlar. Avnu bir aggregator, yani tüm AMM'lerdeki, tüm DEX'lerdeki arkadaşlar veriyi çekiyor, size en iyi oranı veriyor. Yani Ethereum'larınızı USDC'ye veya diğer paritelerdeki en iyi oranı buluyor ve sizin arkadaşlar o uygulamaya gitmeden swap atmanızı sağlıyor. Kısaca şöyle. Şimdi arkadaşlar buradan DAI'leri de geleceğiz, Ethereum'a döneceğiz. Hatta Ethereum'a dönmeyelim, USDC'ye dönelim, bir farklılık olsun. Geliyorum şuradan USDC'yi seçiyorum. %100 diyorum, max diyorum. Ardından swap'e basıyorum arkadaşlar. Argentex cüzdanımdan işlemi onaylıyorum. Geldim, confirm'e bastım. Evet, swap gönderildi. İşlemim kısa süre içinde gerçekleşecek. Ve ben de yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Hemen bir sonraki platforma geçeceğiz. Siz gelip burada daha da takılabilirsiniz. Her şeyi kurcalayabilirsiniz. Ama genel olarak Avnu'dan sadece swap atılıyor. 10K Swap'ten de öyle. Zaten Starknet üzerinde göstereceğim çoğu uygulama merkeziyetsiz borsa arkadaşlar. Yani swap atacağız bol bol. Devam edelim. Farklı bir uygulamaya gidiyoruz. Brick'e gidiyoruz. Briq küplerle NFT yapmanızı sağlayan, böyle farklı farklı şeyler tasarlamanızı sağlayan bir uygulama arkadaşlar. Size verdiğim linke gittiğiniz takdirde böyle bir mesajla karşılaşırsınız. Ama şöyle bir not geçeyim isterseniz. Şu an burada kullanacağınız tüm küpler ücretli arkadaşlar. O yüzden biz sadece işlem olmasını istiyorsak bir tane küpü satın alacağız. Yani gelin şuradan Erase Tool'u seçin, silgiyi seçin ve arkadaşlar hepsini silin. Sadece bir tane küp kalsın. Biz de o küpü satın alacağız çünkü. Yoksa küpün fiyatı çok pahalı. Görmüş olduğunuz gibi şu an bir tane küpe sahibiz. Bunu mintleyeceğiz. Geldim, mint'e basıyorum. Mint'e bastıktan sonra şöyle küpün bir fotoğrafı çekiliyor. Buraya isim verebilirsiniz. Ben küp diyorum direkt olarak. Hemen buraya da a brick diyorum. Siz dilediğinizi yazabilirsiniz. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra mint'e basıyorsunuz. Mint'e bastım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir uyarı var. Bir tane küp alman gerekiyor. Yani bir tane brick alman gerekiyor aslında diyor. Onu da Ethereum'la alabiliyorsunuz. Galiba arkadaşlar en az 10 tane küp almamız gerekiyor. Ben şu an gelip de 10 tane brick yani tuğla almayacağım. Ama siz alabilirsiniz. Farklı bir kontrat istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben daha önce Brick'le etkileşime girdiğim için şu an bir tane küpe 3 dolar vermek istemiyorum.
Yani sizin de çok bütçeniz yoksa Briq'i geçebilirsiniz. Bir sonraki uygulamadan devam edebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim Fibrose'e. Fibrose de az önce de Avnu'da olduğu gibi arkadaşlar kendisi de bir aggregator, yani en iyi veriyi çekiyor. Geliyoruz, aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer USDC'leri Ethereum'a geri döneceğiz. Şuradan seçiyorum görmüş olduğunuz gibi. Ardından swap'e basıyorum. Şuradan tekrardan confirm swap'e basıyorum. Ve işlemi Argentex'ten onaylıyorum arkadaşlar. Tıkladım, onayladım görmüş olduğunuz gibi. İşlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşecek çok kısa süre içinde. Bekliyoruz. Beklerken Jediswap'e geçelim. Arkadaşlar Jediswap de yine merkeziyetsiz bir borsa. Ethereum veya diğer pariteler arasında al-sat yapmamıza olanak tanıyor. Ben de arkadaşlar Ethereum'ları USDT'ye döneceğim. Yani farklı bir pariteye döneceğim. Farklı pariteye dönmekteki amaç farklı kontrat kasmak arkadaşlar. Çünkü Ethereum'dan USDC'ye döndüğüm takdirde tekrardan USDC'yi Ethereum'a dönmem gerekiyor ve farklı coinler arasında yaptığım için her coin bir kontrat sayılıyor. Yani böylece arkadaşlar buradaki her coin'e dönebiliriz. Geliyorum Ethereum'u USDT'yi seçtim. Yine şöyle arkadaşlar ne kadar swap atmak istiyorsanız o kadarı seçiyorsunuz. 10 dolarlık ben döneceğim. Geldim swap'e basıyorum. Tekrardan işlemi onaylıyorum. Argentex açılıyor. Yani Starknet cüzdanımız açılıyor. Oradan da onayı veriyorum. Onayı verdim. İşlemim çok kısa süre içinde yine gerçekleşecek. İşlem alındı. İşlemimiz gerçekleşe dursun. Biz de sıradaki platformumuza ilerleyelim. Arkadaşlar sıradaki platformumuz Unframed. Unframed Argentex'in ekibinin direkt olarak NFT pazar yeri. Buradan NFT alsat yapabilirsiniz. Şurada NFT koleksiyonları var. Gelip NFT'lerinizi listeleyebilirsiniz. Hatta hep beraber yapalım. My Profile'e gidiyorum. Tabii ki NFT'niz varsa bunu yapabilirsiniz. Yoksa gidip satın almanız gerekiyor. Zaten ana sayfada koleksiyonlar var. En ucuz koleksiyonu satın alabilirsiniz. Ben şunu satmak istiyorum arkadaşlar. Geldim, kendim oluşturmuştum. Zaten oluşturmayı da göstereceğim. Satmak istiyorum, listelemek istiyorum. List now'a basıyorum. Ardından listelemek istediğim fiyatı yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrardan list now'a basıyorum. Cüzdanım açılıyor. Cüzdanımdan onayı veriyorum. Confirm'e bastım.
Tekrar açılıyor ve imzalıyorum arkadaşlar. Böylelikle bu işlem gerçekleştiği takdirde arkadaşlar listelemiş oluyorum. Zaten burada da çıktı. Başarılı bir şekilde listeledim ve bir TX atmış oldum arkadaşlar. Hadi Starknet yolculuğumuza hızlıca devam edelim. Geldik zkLend'e. zkLend arkadaşlar bir money market, yani borç alma ve verme platformu. Gelip Ethereum'u yatırıp USDC veya diğer coinleri borç alabilirsiniz. Veya tam tersini yapabilirsiniz. Ethereum borç alabilirsiniz ama aldığınız borçları tekrardan ödemeniz gerekiyor. Yoksa arkadaşlar belli bir süre sonra yine fiyat volatilitesinden dolayı likidite olabilirsiniz. Ben size kısa bir şekilde göstereceğim nasıl olduğunu. Gelip bir iki kere kullanabilirsiniz. Arkadaşlar Ethereum yatırmak için şuradan Supply'a geliyoruz. Supply'a basıyoruz. Ne kadarlık yatırmak istiyorsak o kadarı seçiyoruz. Ardından Supply Ethereum'a basıyoruz arkadaşlar. Supply Ethereum'a bastığımız takdirde şöyle bir bildirim geliyor. Bunu da onaylıyoruz. Ve arkadaşlar Ethereum'ları supply etmiş oluyoruz. Yani buraya yatırmış oluyoruz. Peki yatırdıktan sonra çekmek istersek ne yapacağız? Evet arkadaşlar, geri withdraw etmek için ise, yani Ethereum'ları geri çekmek için ise tekrardan supply'a geliyoruz. Burada withdraw yazıyor. Withdraw'a basıyoruz. Şurada max var arkadaşlar. Max'a tıklıyorsunuz. %100'ü seçtikten sonra kabul edip tekrardan withdraw'a basıyorsunuz. Böylelikle arkadaşlar yatırdığınız Ethereum'ları veya diğer coin'leri geri çekebilirsiniz. Confirmledim. Şimdi Ethereum'lar geri dönecek arkadaşlar. Biz de o geri döne dönsün, bir sonraki platformumuza ilerleyelim. Element Market'a geldik. Element Market NFT pazar yeri arkadaşlar. Burada da NFT al sat yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yine koleksiyonlar var. Dilediğiniz koleksiyondan, en ucuz koleksiyondan NFT al sat yapabilirsiniz. En ucuzu bulmak için ise arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Explore var, ona basıyorsunuz. Explore'a bastıktan sonra arkadaşlar şurada Sort By var. Sort By'a geliyorsunuz. Price Low to High'ı seçiyorsunuz. Yani en düşükten en yükseğe göre sıralayı seçiyorsunuz. Bastım arkadaşlar, bastıktan sonra burada en düşük NFT koleksiyonları görünüyor. Geliyorsunuz, en düşüklerden ilkine Buy Now'a basıyorsunuz. Tekrardan Confirm'e basıyorsunuz. 0.03 dolarmış. Starknet Box'ı alacağız. Hemen işlemi confirmliyorum görmüş olduğunuz gibi. Böylelikle bir NFT koleksiyonu almış oluyoruz arkadaşlar. Yani Element Market'ta işlem yapmış oluyoruz. Tekrardan dilersek bu NFT koleksiyonunu listeleyebiliriz. Listelemek için de yine My Profile kısmından, My NFTs kısmından listeleyebiliyoruz arkadaşlar.
Devam edelim. Bir sonraki platformumuza geçtik arkadaşlar. Bir sonraki platformumuz airdrop yapabilecek ve çok sağlam bir platform. Ekubo'ya geldik. Zaten Ekubo üzerinden pariteleri görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Pariteler ne kadar kazandırdığı, hacimleri ne oldu gibisinden her şeye bakabiliyoruz. Şimdi Ekubo'yu kullanmak için şurada swap var arkadaşlar. Gelip swap atabiliriz. Likidite ekleyebiliriz şuradan. Manage liquidity diyor. Buradan likidite ekleyebiliriz. Geliyoruz, cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Argentex'te bağlana basıyorum. Tekrardan connect diyerek işlemimi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bağladı. Şurada Create New Position var. Buradan yeni bir pozisyon açabilirim, oluşturabilirim. Basıyorum. Bu arada siz de kesinlikle gelin ve yeni bir pozisyon açın arkadaşlar. Yani 1-2 dolarlık bile olsa gelin buraya likidite ekleyin. Evet arkadaşlar, likidite eklemek için öncelikle şuraya geliyoruz. Hangi pariteler arasında likidite eklemek istiyorsak onu seçiyoruz arkadaşlar. Ben Ethereum USDT pariteleri arasında ekleyeceğim. Geldim buradan USDT'yi seçiyorum. Bu arada şu anlık sembolik bir ekleme yapacağım. Daha sonra ama yüksek pozisyonlu eklemeler yapacağım. Çünkü ben Ekubo'ya oldukça değer veriyorum ve Ekubo kendi token airdrop'unu yapacaktır, öyle düşünüyorum. Buna nazaran arkadaşlar yüksek miktarlarda likidite ekleyeceğim. Hemen ekleyelim hep beraber. Ethereum USDT'yi seçtik. Siz farklı bir token'la eklemek istiyorsanız onu da seçebilirsiniz. Ardından Next'e basıyoruz. Next'e bastıktan sonra arkadaşlar dilersek buradan ayarlamalar yapabiliriz. Ama ben şu anlık bir ayarlama yapmayacağım çünkü temsili bir likidite ekleyeceğim. Next'e basıyorum. Next'e bastıktan sonra şu an arkadaşlar ne kadarlık token eklemek istiyorsanız o kadar yazıyorsunuz. Atıyorum ben 5 USDT'lik eklemek istiyorum. Buraya 5 yazdım. Otomatik olarak Ethereum karşılığını giriyor. Buraya bir şey yapmıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şurada Add Liquidity var. Geliyorum, tıklıyorum görmüş olduğunuz gibi. Şimdi cüzdanımdan onayı veriyorum. Confirm diyerek onayladım. İşlemimin gerçekleşmesini bekliyorum. İşlem onaylandıktan sonra arkadaşlar pozisyonlarımızı buradan görüntüleyebileceğiz. Tıklayalım pozisyonumuzu görüntülemek için. Görmüş olduğunuz gibi tıkladım. Pozisyon yaratıldı. Birkaç saniye alabilir diyor burada görülmesi için. Sayfayı yenileyelim tekrardan. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sayfayı yeniledikten sonra pozisyonumuz burada görüntülendi. Şimdi biz bunu yaparak arkadaşlar hem Ekubo'nun olası bir airdrop'una hem de farklı bir kontrat kasmış olduk. Starknet ağında işlem kasmış olduk. Hem de Starknet airdrop'u için işlemler yapmış olduk arkadaşlar. Ekubo'ya siz de önem verin ve likidite ekleyin. Ekubo gibi arkadaşlar airdrop yapabilecek bir diğer platform da Sithswap.
Arkadaşlar gelin Sithswap'e likidite ekleyin. Temsili bile olsa gelip likidite ekleyin arkadaşlar. Sithswap'te yeni bir merkeziyetsiz borsa, swap atabilirsiniz. Farklı kontrat kasmak için gelip yine swap atabilirsiniz ama kesinlikle likidite ekleyin. Yine ben de likidite ekleyeceğim. Likidite eklemek için likiditeye tıklıyorsunuz. Add var. Add'e bastıktan sonra hangi pariteler arasında eklemek istiyorsanız onları ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ekubo'da göstermiştim. Siz de Sithswap'te aynısını yapabilirsiniz. Hadi şimdi başka bir uygulamaya geçelim. Arkadaşlar geldik Flex'in GG'ye. Arkadaşlar Flex'in GG Starknet ağında bir NFT pazar yeri. Elbette diğer tüm pazar yerlerinde olduğu gibi NFT alsat yapabiliyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar NFT alsat dışında ek olarak bir özelliği daha var. O da arkadaşlar kendi NFT'mizi yaratma. Mint diyerek kendi NFT'lerimizi Starknet ağında deploy edebiliriz, yani yaratabiliriz. Yaratmak için arkadaşlar image kısmı var. Geliyoruz, buradan hangi görsel ile hangi NFT'yi yaratmak istiyorsak onu seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar seçtim. Item name'e NFT'mizin adını yazıyoruz. Ne olmasını istiyorsak onu yazıyoruz. Ben Starknet yazdım. External link diyor. Burada da arkadaşlar web siteniz varsa, sosyal medyanız varsa onu ekleyebilirsiniz link olarak. Ben burayı boş bırakıyorum. Zorunda değiliz. Opsiyonel. Onun dışında item description diyor arkadaşlar. Burada da NFT'mizin açıklaması ne? Herhangi bir şey yazıyoruz. Bu da opsiyonel. Bunu yazmaya da bilirsiniz. Hatta yazmayalım. Devam edelim. Arkadaşlar mintlemek için mint'e basıyoruz. Arkadaşlar şu an mint işlemini gerçekleştiremiyoruz. Çünkü şu an bir DDoS atağı varmış, bir saldırısı varmış. Kısa süre içinde geçer. Yani siz de ara ara kontrol edin. Mintleyebiliyorsanız gelin farklı kontrat kasmak için ve Starknet'te bir NFT yaratmak için arkadaşlar Flex Marketplace'te, Flex pazar yerinde gelin bir NFT oluşturun. Mint diyerek ve cüzdandan onaylayarak NFT'mizi kolayca oluşturabiliyoruz. Şimdi bir sonraki NFT pazar yerimize gelelim arkadaşlar. Yine arkadaşlar piramit üzerinden de alsatlar yapabiliriz. Alsatlar dışında arkadaşlar kendi NFT'mizi yine yaratabiliyoruz. Hadi hep beraber yaratalım. Yine bir görsel seçiyoruz. Bu GIF de olabilir. Hemen seçip geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar seçtim. İsmini yine yazıyoruz. Ben hızlıca yazdım. Description kısmına herhangi bir şey yazabilirsiniz. Ben böyle yazdım. Ardından mint diyerek mintleyebilirsiniz. Mint'e bastım. Mint dedikten sonra arkadaşlar Argent X üzerinden işlemi onaylıyoruz. Geldim confirm diyerek onaylıyorum.
Bu arada 1 dolarlık bir işlem ücreti var, mintleme ücreti var. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. İlla kasmak zorunda değilsiniz. Yani düşük bütçelerle yapıyorsanız hiç gelip de 1 dolar ödemenize gerek yok arkadaşlar. Flex'te işlem ücretleri biraz daha ucuz. O da bir tık daha ucuz. Ama yine neredeyse 1 dolara geliyor. O yüzden dilerseniz bunu yapmayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde oluşturduk. Oluşturduklarımızı da yine buradan görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Koleksiyonlar kısmında kısa sürede görünür. Şimdi bunları yaptıktan sonra bir sonraki platformumuzda Starknet'e devam ediyoruz. Arkadaşlar bir sonraki platformumuz StarkNet ID. Tabii ki StarkNet ID'nin Stark Domain'i var ve Stark Domain pahalı. Ama illa gidip de Stark Domain almak zorunda değilsiniz. Daha ucuz işlem ücretleriyle yine StarkNet ID'de kontrat kasabilirsiniz. Peki nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar öncelikle geleceksiniz, Connect diyerek cüzdanınızı bağlayacaksınız. Ben hızlı bir şekilde bağladım. Bağladıktan sonra şurada My Identities var. Ona basıyorsunuz. Ona bastıktan sonra Add Identities'e basarak arkadaşlar bir tane kimlik oluşturmuş olursunuz. Şu an görüyorsunuz çok ucuza, aşırı ucuza sadece bir işlem ücreti veriyorsunuz. Rahatlıkla işlem kasabilirsiniz ve kontrat kasabilirsiniz StarkNet ID üzerinden. Geldim, Confirm'e bastım ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ID mintlemem yoldaymış. Zaten bittiğinde burada görünecek. Arkadaşlar bu şekilde Starknet'te onlarca kontrat kastık. Peki kastığımız bu cüzdan istatistiklerine nereden bakabiliriz? Evet, biz işlemler yapıyoruz, hacim yapıyoruz. Biz bunları nasıl görüntüleyebiliriz? Şimdi de geldik cüzdan istatistiklerimize bakmak için ZK Codex'e. Arkadaşlar ZK Codex bildiğiniz gibi Starknet'te dahil olmak üzere ZK Sync, Linea, Base, Zora, Scroll ve Polygon ZK EVM'den cüzdan istatistikleri gösteriyor. Hatta sıralamalarımızı da gösteriyor. Starknet hariç diğerleri için 2 dolarlık NFT'ye sahip olmanız gerekiyor. 2 dolarlık NFT'yi mintledikten sonra tüm cüzdan istatistiklerine ve simülasyonlara erişim sağlayabiliyorsunuz. Ama Starknet için ise arkadaşlar tamamen ücretsiz yaptılar. Yani Starknet için gidip de 2 dolar vermenize gerek yok. Starknet ağındaki tüm işlemlerinize, hatta simülasyonlara dahil direkt olarak ücretsiz bir şekilde erişebiliyorsunuz. Şimdi hadi kontrol edelim. Arkadaşlar kontrol etmek için tıklıyoruz. Ardından cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra arkadaşlar scan'e basıyoruz. Scan'e bastıktan sonra tüm cüzdan istatistiklerimiz karşımıza geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm cüzdan istatistikleri karşınızda. Renk kısmından direkt olarak Starknet cüzdan sıralamanıza bakabilirsiniz. Cüzdanınız Sybil ise şuradan kontrol edebilirsiniz. No Sybil yazıyorsa bir sıkıntı yok. Interactions kısmı işlem sayınız. Kaç işlem yaptıysanız yine buradan görüntüleyebiliyorsunuz.
Kaç tane farklı kontratla etkileşime girdiyseniz buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Biz bu videoda 13 farklı kontratla etkileşime girdik. Onun dışında arkadaşlar 10 dolar bir işlem ücreti ödedik. Tabii ki sizin gidip de bu videoda gösterdiğim tüm uygulamaları sürekli yapmanıza gerek yok. Her hafta bir tane uygulama yapmanız bile sizin için yeterli olur arkadaşlar. Yoksa boşuna işlem ücreti vermiş olursunuz. Hepsini her gün yapmaya çalışmayın. Devam edelim arkadaşlar. Bridge Deposit kısmından da köprüden ne kadar geçirdiyseniz o kadar görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi bizim için önemli olanlar birinci sıralamamız, ikinci işlem sayımız ve üçüncü arkadaşlar kontrat sayımız. Kontrat sayımız tabii ki fazla olmalı. Ne kadar fazla o kadar iyi. Onun dışında hacmimiz de önemli. Hacmi arkadaşlar yapabiliyorsanız minimum 10.000 dolara çıkarın. Zaten nasıl çıkarabileceğinizi diğer Starknet videolarında göstermiştim. Bunun dışında Celestia ve Arbitrum simülasyonlarından kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani cüzdanınızın Starknet verileriniz Arbitrum'un hangi kriterlerini karşılıyor? Ona bakabilirsiniz. Burada eligible yazıyorsa ikisinde de sıkıntı yok. Arbitrum'da burada görünen hepsini yapmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sorularınız varsa airdrop konuştuğumuz Telegram kanalına gelebilir veya yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar kanala abone olmayı ve kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.